Biyolojinin zaferine hoş geldiniz, safa getirdiniz. Bugün yine sindirim sistemi ile ilgili bir çalışma yapacağız. Proteinlerin sindiriminin gösterildiği aşağıdaki şemada boşlukları doldurunuz. Protein sindirimi ile ilgili arkadaşlarımızın zorluk yaşadığını biliyoruz. Konu çalışması yaptıktan sonra kendinizi bu çalışma kağıdıyla deneyebilirsiniz. Şimdi burada ilk önce protein molekülü var. Protein molekülleri küçük polipeptitlere dönüşmüş. Proteinlere ilk müdahaleyi yapan kimdi? Mide idi ve mide pepsin enzimi gönderiyordu. Dolayısıyla buraya pepsin enzimini yazıyoruz ve küçük polipeptitlere dönüşüyordu. Şurası mide. Peki midedeki bu küçük polipeptitler daha sonra nereye geçiyor? İnce bağırsağa geçiyor ve ince bağırsakta pankreastan gelen iki enzim ile müdahale ediliyor. Küçük polipeptitler tripsin enzimi ve kimotripsin enzimi ile küçük olan bu polipeptitler daha küçük polipeptitlere dönüşüyor. Daha küçük polipeptitler. Evet, bundan sonra pankreastan ve ince bağırsaktan gelen iki enzim devreye girecek. Şuraya yine daha küçük polipeptitleri yazalım. Hangi enzimler devreye giriyordu? Pankreastan gelen karboksipeptidaz ve ince bağırsağın yapmış olduğu aminopeptidaz enzimleri devreye giriyor. Aminopeptidaz ve karboksipeptidaz. Kim gönderdi bunları? Aminopeptidazı ince bağırsak üretti. Karboksipeptidazı ise pankreas üretti. Peki ne oluştu? Daha küçük polipeptitler bu enzimler aracılığıyla tripeptit, dipeptit gibi moleküllere dönüştü. Dipeptit, tripeptit. İşte bu iki molekül, dipeptit molekülü yine ince bağırsağın üretmiş olduğu dipeptidaz enzimi ile parçalanırken tripeptit ise yine ince bağırsağın üretmiş olduğu tripeptidaz enzimi ile parçalanır ve sonuçta amino asitler meydana gelir. Proteinlerin sindiriminde görev alan enzimler ve enzimlerin salgılandığı organlar kimlerdir? Proteinlerin sindiriminde pepsin enzimi görev alıyor ki pepsin enzimini mide üretiyor. Bir diğer enzim tripsin enzimi. Bunu pankreas gönderiyor.
Bir diğeri kimotripsin enzimi. Bunu da pankreas gönderiyor. Pankreas. Yine pankreasın gönderdiği bir enzim daha var. Karboksipeptidaz. Bunu da pankreas gönderiyor. Aminopeptidaz. Bunu da ince bağırsak hücreleri üretmiş oluyor, sentezlemiş oluyor. Yani protein sindirimi ile ilgili 3 farklı organdan enzimler üretilmiş oldu. Proteinlerin sindiriminde görev alan enzimleri kimler aktifleştirir ve nereden salgılanır? Aktifleştiricilerden biri hidroklorik asit, salgılandığı yer mide, aktifleştirilen ise pepsinojen. Aktifleştiricilerden bir diğeri tripsin enzimi, salgılandığı yer pankreas. Tabi tripsinojen olarak gönderiliyor ama tripsin enzimi kimi aktifleştiriyordu? Kimotripsinojeni aktifleştiriyordu. Bir diğeri ise enterokinaz. Enterokinazı kim gönderiyor? İnce bağırsak gönderiyor. Aktifleştirilen kim? Pankreastan gönderilen tripsinojen enzimi. Karbonhidrat sindiriminde görev alan enzimler ve salgılandığı organlar. Amilaz enzimi var. Amilaz enzimi tükrük bezlerinden salgılanır. Sindirdiği madde nişasta ve glikojen. Amilazı aynı zamanda pankreas da gönderiyor. Yine nişasta ve glikojeni sindiriyor. Bir başka enzimimiz dekstrinaz enzimi. Dekstrinazı kim gönderiyor? İnce bağırsak gönderiyor. Sindirilen madde dekstrin. Bir diğer madde disakkarazlar. Neydi bu disakkarazlar? Maltaz, laktaz, sükraz. Kim gönderiyordu bunu? İnce bağırsak. Sindirilen kim? Disakkaritler. Lipidler kanda nasıl taşınır? Hatırlarsanız lipidler suda çözünmüyor ve lenf sistemine aktarılıyor. Ancak kana verilmeden önce veya lenf sistemine verilmeden önce yağlar proteinlerle birleştirilerek lipoprotein şeklinde ya da şilomikron şeklinde taşınıyordu. Yani lipidleri proteinlerle birleştiriyoruz ve böylece proteinler suda çözündüğü için lipidleri de taşımış oluyor. Yani lipoprotein şeklinde taşınıyor ki buna biz ne diyoruz? Şilomikron adını veriyoruz.
Glikoz molekülü ile yağ yapı taşlarının ince bağırsaktan emildikten sonra tekrar bir araya geldiği yer neresidir? Glikoz molekülü değerli arkadaşlar dolaşım sisteminin kan dolaşımı ile taşınıyordu. İnce bağırsak kılcallarından ince bağırsak toplar damarına, sonra kapı toplar damarına, sonra karaciğere, karaciğer üstü toplar damarına, oradan da alt ana toplar damardan kalbin sağ kulakçığına geliyordu. Peki yağ asitleri şilomikrona dönüştürüldükten sonra lenf kılcalı, lenf toplar damarı, peke sarnıcı, göğüs lenf damarı, şurası sol köprücük altı toplar damarıydı. Üst ana toplar damarı ve kalbin sağ kulakçığına geliyordu. Yani bizim glikoz molekülümüz ile yağ asiti molekülümüzün gördüğünüz gibi tekrar bir araya geldiği yer kalbin sağ kulakçığıdır. Yukarıda numaralı verilen yapıların adları nelerdir? Şurası değerli arkadaşlarım karaciğer olduğuna göre az önce de ifade etmiştik aslında, tekrar söyleyelim. Şurası ince bağırsak toplar damarı. İnce bağırsak toplar damarı karaciğere ürünlerini gönderdiği için bu ürünleri karaciğere bağlanan kapı toplar damarı alıyor ve neticede karaciğere veriyor. Karaciğerdeki kanı şuradaki damar topluyor. Yani kan karaciğerden toplanıyor. O yüzden burası da karaciğer üstü toplar damarı olmuş oluyor. O da kalbin altından geldiği için şu bir numara ile gösterilen alt ana toplar damarı oluyor. Lenfe geldiğimiz zaman şurası lenf kılcalıydı. Lenf kılcalı kilus borusuna bağlanıyor. Ona da lenf toplar damarı diyoruz. Lenf toplar damarı o peke sarnıcına bağlanıyordu. 6 numara peke sarnıcı. 5 numara da peke sarnıcı göğüs lenf damarına bağlanıyor. Göğüs lenf damarı. Bu da ürünlerini sol köprücük altı toplar damarına veriyor. Yani şurası sol köprücük altı toplar damarı. 3 numara. Sol köprücük altı toplar damarı. Şurası değerli arkadaşlar kalbin üstünden gelen kanı kalbe topladığı için üst ana toplar damarı ve sonuçta kalbin sağ kulakçığına bağlanmış oluyor. Kanla taşınan maddelerin kalbe ulaşıncaya kadar ilk uğradığı organ kimdir? Tabi buradaki soruya dikkat etmemizde fayda var. Çünkü bana ne diyor soru? Kanla taşınan diyor. Lenfle taşınan demedi. Tekrar şeklimizi açtığımız zaman oradan net bir şekilde görebiliriz. Kanla taşınan maddelerimiz malum glikoz, fruktoz, galaktoz, Amino asitler ve benzeri gibi maddelerdi. Bunları değerli arkadaşlar kan dolaşımı alıyordu ve şu yolu izliyordu. Az önce de ifade etmiştik. Kapı toplar damar üzerinden önce nereye uğradı? Karaciğere uğradı. Demek ki ilk uğrayacağı organ karaciğer. Sonra karaciğerdeki bu kan toplanarak kalbe getiriliyor. Yani cevabımız karaciğer olacak. Yağların kana karıştığı damar ve yağların en yoğun olduğu damar, zaten kana karıştığı yer en yoğun olduğu yer olacak. Bu iki sorunun cevabı aynı. Yine şeklimize dönüyoruz. Şekle baktığımız zaman yağlar değerli arkadaşlar lenf sistemiyle taşınıyordu. Yani şu yolu izliyor. Dikkat edin. Bana soru kana karıştığı yer diyor. Burası lenf dolaşımı ve kana karıştığı yer şurası 3 numaralı damar. Yani sol köprücük altı toplar damarı. Dolayısıyla bu damar hem yağ bakımından en yoğun damar olmuş oluyor hem de yağların ilk kez kana karıştığı yer olmuş oluyor. Yağların kalbe ulaşıncaya kadar hangi organdan geçmez? Bir kere karaciğerden geçmez. Çünkü karaciğerden glikoz gibi suda çözünebilen maddeler taşınıyor. Dalaktan zaten bir alakası yok. Kalbe ulaşıncaya kadar dediği için akciğerden de geçmeyecektir. Yani bu organların hiçbirinden geçmez. Yani şu yolu izlediğimiz zaman bakın herhangi bir organ yok. Görüyorsunuz. Ve nereye geldi? Kalbe gelinceye kadar dedi. Herhangi bir organdan geçmedi. Suda çözünenler karaciğerden geçtikten sonra kalbe geliyor. Besinler ince bağırsaktan zardan madde geçiş yöntemlerinin hangisiyle emilir demiş. Difüzyon ve aktif taşıma diyebiliriz. Tabi difüzyonun çeşitleri de var. Basit difüzyon gibi, kolaylaştırılmış difüzyon gibi. Ozmoz var. Yine bir difüzyon çeşidi ama isterseniz yine de ayrıca yazalım. Bir de aktif taşıma pinositoza da rastlanabiliyor. İnce bağırsaktan emilen glikoz molekülü kalbe ulaşıncaya kadar aşağıdakilerden hangisinden geçmez? İnce bağırsaktan biz bunu emdik ve kalbe taşıyacağız. Az önce yolunu göstermiştik. İnce bağırsak toplar damarından kapı toplar damarı üzerinden karaciğere geçiyordu. Şimdi önce ince bağırsak kılcalı bunu emer. İnce bağırsak toplar damarı bunu taşıyacak. İnce bağırsak toplar damarı bunu kapı toplar damarına verecek. Kapı toplar damarı karaciğere bunu aktaracak.
Ve bu kan karaciğerden toplanacak. Yani karaciğer toplar damarına gelecek. Karaciğer de kalbin altında olduğu için alt ana toplar damarına bağlanacak. Dolayısıyla üst ana toplar damardan geçmez. Karaciğer atar damarından geçmez. Lenf kılcalı, sol köprücük altı toplar damarı ve göğüs lenf damarından geçmez. Bugünkü çalışmamız bu kadar. Esen kalın, sağlıcakla kalın.